Elazığ'ın kalkınması için gerçekten mücadele eden, elini taşın altına değil gövdesini taşın altına koyan bu insanlarla bir arada olmak gerçekten bizleri mutlu ediyor.
Beyaz pusula da yüz on beş. Beyaz pusula yüz on beş.
Seçim bitmiştir. Elazığ Organize Sanayi kazanmıştır. Beni ve arkadaşlarımı destekleyen bütün sanayici kardeşlerimize katkı sağlayan herkese şahsım ve yönetimin, yeni yönetim adına teşekkür ediyorum. Rabbim iyi hizmetler etmeyi bizlere nasip eder. Allah'a emanet olun. Bizim bugüne kadar yaptıklarımız yarını yapacaklarımızın garantisidir.